Arkadaşlar hoş geldiniz. Veritabanı ve veritabanı yönetim sistemleri eğitim serimiz başladı. Şöyle bir küçük hatırlatma yapalım. Android Studio eğitim veriyorduk. Borç defteri uygulaması yapmıştık. Benim bilgisayarım çöktü. Android Studio ile ilgili bir sıkıntım var. Onu düzeltemedim. Sanırım bilgisayarımla alakalı. O yüzden ben borç defterini şu andaki iptal ettim. Zaten şöyle bir şey var. En son yaptığımız şu borç defteri tasarımında SQL ifadelerini tekrar başka bir layout'a taşırsak yapabiliriz. Yani ekstra öğreteceğimiz bir şey yok. Şu iki videonun tekrarı gibi düşünebilirsiniz. Eğer gene takılırsanız, hatayla karşılaşırsanız yorumlar kısmına yazarsanız elimden geldiğince size yardımcı olmaya çalışırım arkadaşlar. Bu aradaki boşluğu doldurmak için veri tabanını eğitim videolarına başlayayım dedim. Şimdi arkadaşlar veritabanı nedir ve veritabanı yönetim sistemleri nedir? Onu ele alalım. Veritabanı bir şirketin veya kurumun verilerini sistematik olarak depolama sistemine veritabanı denir. Tanım olarak da bir şirkette veya kuruma ait bilgilerin düzenli bir şekilde saklandığı yapıya veritabanı denir arkadaşlar. Veritabanı en temel, en basic, en dipteki olan konudur arkadaşlar. En dipteki olduğu için en basit anlamında değil, temel olarak en basit konudur. Her şey veri tabanının üstüne inşa edilir arkadaşlar. Yani biz önce arayüzü hazırlayalım, işte kodları yazalım, PHP kodlarını, hadi veritabanı ekleyelim diye kimse yola çıkmaz. Öncelikle veritabanı yapılması lazım ki formların ne olduğunu konumlandırabilelim. O yüzden bizim işin temeli veri tabanıdır. Veritabanı eline aldığımız zaman tablolara göre programlama yaparız arkadaşlar aslında. Ama tabii kimisi önceden biliyordur veritabanı nerede ne yapacağını. Ona göre de background programlamayı yapabilir. Örneklendirecek olursak veritabanı MySQL kullanırsak background programlamayı PHP kullanırız. Frontend'i de Bootstrap ya da CSS, HTML kullanabiliriz. Tabii bir örnek SQL Server kullanırsak ASP.NET kullanmamız lazım. Background programlamada frontend'de de gene HTML kullanabiliriz arkadaşlar ki kullanmak zorundayız. Çünkü web uygulaması yapıyoruz tahminimce. Eğer SQL Server kullanıyorsanız, bir masaüstü yazılımı yapacaksanız C# kullanabilirsiniz. Frontend'de de C Sharp'ın kendi frontend eklentileri var. Onunla da form oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlıca konuları geçelim. Temel, yani bunlar bilinmesi gereken şeyler. Ne kadar hızlı geçersek o kadar iyi. VTYS nedir? Veritabanı yönetim sistemleri nedir? Bilgisayarda, serverda veya bir depolama yerinde saklanacak olan verilerin temel yönetim sistemine denir.
Bu yönetim sistemlerinin kuralları vardır. Normalizasyon kuralı diye geçer. Lakin bu normalizasyon kurallarına uymak şart değildir. Ama uyarsak veri tabanımız kolay şişmez, daha hızlı çalışır. Bunun gibi birçok artısı olacak arkadaşlar. Bu normalizasyon kurallarını kullandıkça zaten örneklerimize kullanmadığımız zaman başımıza neler gelir sorusuna cevap vereceğiz. O yüzden veri tabanında veri tekrarını ortadan kaldırmak ve veri tutarlılığını korumak nedir sorusuna cevap verelim ilk önce basit bir şekilde. Arkadaşlar borçlar diye bir tablomuz olduğunu düşünün. Burada işte borç verdiğim arkadaşlarım var. Ne kadar borç verdiğim yazıyor. Burada arkadaşlar falan filan. Burada da müşterilerim var. İşte bu arkadaşlarım da olabilir bunun ismi. Şimdi Ahmet adlı kişiye ben 25 lira borç vermişim. Burada bir 15 lira bir veri var. Ne olduğunu bilmiyorum. Burada Mehmet ve Veli diye birisine borç vermişim. 40 vermişim, 15 vermişim. Yani şöyle Mehmet'e 40, Veli'ye 15 vermişim diyor. Burada Ahmet var. E'si büyük, 50 lira vermişim. Burada da Ahmet 2 var, 70 lira vermişim. Diyorum ki buradaki Ahmetler aynı Ahmetmiş. Şu 3 Ahmet. Aynısı Ahmet'in borcu ne kadar? 25, 50 daha 75, 70 daha. 7 kere 7 14, 145 yapar. Şimdi ben sadece Ahmet'e verdiysem 25 lira. Buradaki yazım yanlışı yapıldıysa 75 lira diyeceğiz. Bakıyorum müşterilere, geliyorum. Bir tane Ahmet adında kullanıcım var. İkinci bir kullanıcım yok. Demek ki tüm Ahmetler bir Ahmet. Şimdi burada 4 tane kişiye borç vermişim. Burada da 2 tane kullanıcım var. Şimdi bu kadar veri de görebilirim. Ama yüzlerce veri arasında bunu bulmak zordur arkadaşlar. O ikinci yaptığımız o büyük Ahmetler, küçük Ahmetler, yani Ahmet 2 de verinin tutarlılığını korumamız lazım. Yani hepsini büyük harfle Ahmet veya hepsini küçük harfle Ahmet yazmamız lazım. Ya da geleceğiz buraya. Veri tekrarını ortadan kaldırmak lazım. Bu iki kural önemli arkadaşlar. Şimdi ikinci kuralın ne olduğunu anlamışsınızdır. Çünkü hangi Ahmet'e ne kadar verdiğimizi bilmediğimiz için sorun yaşayabiliriz. Ama veri tekrarı neden önemli sorusuna cevap verelim. Şimdi arkadaşlar burada Ahmet diye veri yazmışız. Ahmet 2, 4, 5 karakter. Hepsine 1 byte'lık veri girmiş olsak 5 byte burası. Bu da 5 byte. Burada da 6 kelime var. 6 byte olsun. Ne yaptı? 16 byte'lık bir veri girişi oldu. Peki ben Ahmetler yerine geliyorum müşteri tabloma. Şurada 1 yazsam sonuçta 1 numaralı müşterim Ahmet değil mi? 1 yazsam 1, 2, 3. 3 byte'lık veri girmiş olacak. 16 byte nerede? 1 byte nerede? O yüzden veri tekrar dediğimiz şey aslında minimum veri tekrarıdır. Ne kadar az veri tekrar yaparsak o kadar iyi. Tekrar eden verilerin miktarını azaltmak. Bu da bize veri de işte 1 GB'dan verimizi 300 MB'a düşürmeye kadar yarayabilir arkadaşlar.
Her kolonda yalnızca bir değer bulunabilir. Bu da önemli bir kuraldır arkadaşlar. Şu anda anlatacağım kural şu Mehmet Veli örneğini verelim. Şimdi Mehmet ve Veli diye aynı kolona iki tane veri girilmiş. Şimdi Mehmet 40 lira borç vermişim. Veli'ye 15 lira vermişim ama buradaki girdiğim satırda Ahmet'e bir tek borç vermişim. Şimdi şu iki tane de boş veri var. Tamam, burada beni belki bir satır yazmamı engelliyor ama şurada da iki tane boş veri oluşturuyor. Ahmet'te de yazmışım bir tane fazla. Demek ki burada bir tane eksik verim var. Ahmet'e mi iki kere borç verdim gibi kavram karmaşasına yol açıyor. O yüzden her bir veri için bir tane satır oluşturmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu da önemli bir konu. Ve kullandığımız primary key, birinci anahtar dediğimiz özellik. Birinci anahtar da burada ne? Birinci borç, bu ikinci borç, bu üçüncü borç, bu dördüncü borç. Müşterilerde birinci müşteri, ikinci müşteri. Yani iki tane müşterimiz var arkadaşlar. O da primary key demek. Tabi bunların örneklerini yapacağız. Yaptıkça daha net anlayacaksınız. Veritabanı türlerine geçecek olursak arkadaşlar, veritabanı türleri Excel ile Calc aslında bir veritabanı değil, bir hesaplama programı. Ama hesaplama programımız bizim çok güzel bir veri tabanı olarak da kullanabildiğimiz için aslında net bir şekilde kullanabiliriz. Bu arada şunu geri alayım. Calc OpenOffice tarafından geliştiriliyor. Excel'de Microsoft Office tarafından geliştiriliyor arkadaşlar. Şuraya geldiğimiz zaman veri tabanı yönetim sistemleri ve SDK kaynak kodlu bedava indirebileceğimiz bir LibreOffice bedava. Hiç para vermeyeceksiniz. Ucuz bir kullanım var. Aslında OpenOffice normal Office'te birebir aynı. Biraz eğitimleri falan da var. Buradan takip edebilirsiniz. Lisans uğraşmazsınız ama tabii alışkanlıklarımız var bizim milletçe. Herkesin alışkanlığı var. O yüzden herkes Excel'i tercih ediyor. Basit işlemler için kullanılabilir. Tablolama, grafiklendirme, matematik fonksiyonları gibi işlemlerde kullanılacak arkadaşlar. Access ve Base, Access Microsoft Office'in, Base de LibreOffice'in. Küçük ve orta çaplı projelerde kullanabilirsiniz. Orta seviye bir güvenlik sağlar. Bu orta seviye güvenlik dediğimiz işte şifre. Bir tane şifre koyarsınız. O şifreyi bilen Access dosyasını açar. Bilemeyen açmaz. Form dosyasını kilitleyebilirsiniz. Formlarınızı her gelen kurcalayamaz. Sadece kullanır. Böyle küçük şeyler yapabilirsiniz. Komut olarak SQL ifadeleri kullanacak arkadaşlar. SQL Server ve MySQL Access'in bir tık üstü. Access atıyorum 10 GB'a kadar çok rahat çalıştıktan sonra 10 GB'dan sonra yavaş yavaş ağırlaşmaya ve teklemeye başlayacak. Yani seklemeye demeyelim, teklemek daha iyi. Çünkü sekteye uğramaz. Veri tabanını bölebilirsiniz ama SQL Server bunun için idealdir. Madem o kadar büyük verilerle uğraşıyorsunuz, projeniz orta sınıfa geçmiş ya da büyük projelere geçmiş olacak. SQL Server kullanın ya da MySQL kullanın. Zaten web'de ise çok fazla alanınız yok.
Bunları da proje bazlı düşündüğünüz zaman ona göre hesaplamalarını yaparız. Hangisi daha iyi, hangisi daha kötü. Hatta şunu da yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Access veri tabanınız var. Dolmaya başladı, 8-9 GB yavaşlamaya başladığını gördünüz ya, ben SQL Server'a geçeceğim. SQL Server'ı açıp Access veri tabanımızı içeri yükle dediğimiz zaman, import et dediğimiz zaman tablolarımızı, ilişkilerimizi direkt geliyor verilerle beraber. Ama SQL Server rahatlığına geçmiş oluyoruz arkadaşlar. Oracle ve Firebase, şöyle gelelim. Oracle ile Firebase aynı yan yana gelmesi biraz saçma. Ama Oracle veri tabanının en tepesindeki yazılım. Oracle bilen adam işsiz kalmaz. Oracle bilen adam veri tabanı ve veri yönetimi konusunda çok iyi seviyededir. Firebase veri tabanının mobil versiyonlarında çok kullanılır. Android ile Java ile birebir çalışır. Kotlin'le neredeyse hatasız çalışır. Ona özgü yazılmıştır Firebase. Yanlış hatırlamıyorsam bir yerde Firebase veri türünün, yani veritabanı türünün Oracle'la yazıldığı ile ilgili bir şey okumuştum. Ama açıp bu böyle midir değil midir diye kontrol etmedim. İsterseniz onu da deneyebilirsiniz. Ayrıca Firebase mobil uygulamalar için bulutta çalışır. Yani telefonunuzda internetiniz varsa telefonunu tutmaz. Veriler internette tutulur. Oradan çekersiniz. Oracle yüksek performans ve büyük projelerde çok büyük güvenlik sağlıyor. Çoklu serverlarda veri transferi, veri koruması, işte veri yedeklemesi gibi çok biraz kapsamlı işleri çok rahat yapabiliyor. Server yönetim sistemi de vardır da diyebiliriz aslına bakarsanız. Oracle bu işin en tepesindedir. Tekrar tekrar söyleyelim. Excel ve Calc'ın tanıtımı diyebileceğimiz bir cümlemiz var arkadaş burada. Excel, Microsoft Calc OpenOffice tarafından geliştirilen sayfa ve tablo yapısında farklı veri türlerinde veri saklayabildiğimiz küçük formlar ile basit işleri halledebildiğimiz kopyala yapıştır ile Open, yani Office ya da OpenOffice yüklü olan her bilgisayarda direkt çalışabilen bir depolama türüdür. İşlerinde matematik kelime fonksiyonları var. Ayrıca basit form elemanları ile bir programı çevirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki 250-300 MB'lık bir veriden bahsediyorsak bu işimizi görür. Ama veri boyutu arttığı zaman Excel'in biraz daha geç açılmalar, yorgun olmalar, işte düşmeler daha çok meydana gelecektir. O yüzden biraz yüksek veriniz varsa Excel'den Access'e geçin derim arkadaşlar. Ama Excel bilmek de birçok programda basit çözümler sağlayabiliyor. Excel'in kullanıldığı çözümlerden bir tanesi hesaplama programı. Gerçi faturalandırmada da kullanılıyor. İşte satırlarımız, verilerimiz, veri türlerimize girmişiz. Burada toplam kaç adet kitap satıldığını bulabilirsiniz. Girdiyseniz buraya diğerini, hangi tarihler arasında satıldığını bulabilirsiniz. İşte tarihsel büyüklük, küçüklük fonksiyonları var.
Ayrıyeten verileri karmaşıkta girseniz bu veriler hakkında size grafik verebiliyor. Yani karmaşık veriden kastım, gerçi karmaşık değil. Yani sıralı veri de işte birçok veri türü hakkında size bir grafiksel sunum sağlayabiliyor. Bunu da çok basit bir şekilde iki tıkla yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Access'e veritabanı tutuyor olsanız bu veriyi şu formu oluşturmanız biraz uzun süre ve meşakkatli sürer arkadaşlar. Ama küçük bir veri kümesinden tablo oluşturacaksanız Excel'i kullanın. O yüzden bazı programla kullanım yerleri hakikaten çok iyi. Access Microsoft tarafında bir görünüm var. Bu da Base'in OpenOffice tarafındaki görünümü. İşte tablolarımız, şurada tablo alanlarımız var. İki tane tablomuz var. Burası relationship, ilişki dediğimiz yerde iki tane tablonun birbiriyle hakkındaki ilişkileri anlatılıyor. Burada query'lerimizi kaydetmişiz. Bu da işte home, create gibi menü çubuğumuz var. Aynı şekilde base veri tabanımız, tablolarımız, işte ilişkiler, formüller olan bir alanımız var. Burada relationship, burada da bir tane form oluşturmuş arkadaşımız. SQL Server'a hızlıca geçecek olursak SQL Server'da ne demiştik? Birden fazla veritabanı da tutabilir ama aynı serverda. Başka serverlarda tutulabilir belki, bilmiyorum. Gelmiştir. Belki de vardır, ben bilmiyorumdur. İşin o kısmına girmeyeceğim. Birden çok veritabanı, işte 3-4 tane veritabanı kurmuş. Test veritabanı var. Bunun dışında kullanıcılar kısımları ayrıca bir protokol halinde oluşturulmuş. Her kullanıcı ayrı veri tabanlarını tanımlayabilir. İşte her veri tabanına farklı farklı özelliklerini yapabilirsiniz. Mesela atıyorum A veri tabanına işte Mehmet kullanıcısı okuyabilsin. B'de yazabilsin. C'sine işte açamasın gibi şeyler girebilirsiniz arkadaşlar. Fonksiyonlar, yapılar, roller falan hepsi klasör klasör burada yönetim panelinde anlatılmış. Buna benzer işlemlerin hepsini PHPMyAdmin'le, MySQL'de yapabiliriz. MySQL web'de çalıştığı için, web arayüzüyle çalıştığı için biraz daha sade. Bu bir application ya bir Windows uygulaması olduğu için biraz daha rahat kullanımı var arkadaşlar. Oracle'ı anlatmaya gerek yok. SQL Server'da benzer bir yapı. Serverlara bağlantı, tablolara bağlantı, tablo arasında filtreleme ve bir sürü özellikleri yapabiliyorsunuz. Yani SQL Server'da yapabildiğiniz her şeyi bunda yapabilirsiniz. Bilin ki SQL Server'daki her şey Oracle'dan görünüp alınmıştır diyebiliriz aslında. Çünkü çok büyük verilerle uğraştığı için çok daha güzel işler çıkartabiliyor ortaya. Şöyle şunları birazcık küçültelim. Şöyle arkadaki yazıları görüntüleyelim. Arkadaşlar veri tabanları tablolardan oluşur. Tablolar alanlardan oluşur. Alanda aynı tür verilerden oluşur. Satır alanların birleştiği satırlık veri tutar. Yani şöyle. Arkadaşlar şu bir tablo komple.
Buradaki şu bir alan, yani tam okumuyor ama işte ID alanı diyelim. Şu başlarındaki okumadığı için bir şey diyemeyeceğim. Last name, first name, departman, işte tarih, işte üst kategori ID gibi bir şey. Sonra geliyoruz buraya, diyoruz ki birinci satır ID'si 1, ismi James, soy ismi pardon, soy ismi James, ismi Ted, işte MK departmanında 83 doğumlu bir adam. İkinci satır verimiz işte yok, silinmiş ikinci satır. Üçüncü satır verimiz soy ismi Harper, ismi Hanna, ES departmanında 82 tarihli doğumlu, işte süpervizörü 30 olan arkadaş falan filan. Burada 3 numaralı bir süpervizör var. İlişki var ama bunu sonra anlatırız. Çok önemli değil. Burada da tablolarımız var. Bunların hepsi birer tablo. Tablonun alanları var. Şu kategori tablosuna bakacak olursak 3 tane alanımız var. ID, Description, Income, Expense. Buradaki ID alanımız Account Transaction alanımız tablomuzda kategori alanıyla eşleştirilmiş durumda. Bunun da ne olduğunu ileriki derste anlatacağız arkadaşlar. Bir sonraki konumuz, bir sonraki slaytımız daha doğrusu bir veri tabanımız var. Müşteri veri tabanımız. Bunun yanında müşterimizin adres tablosu, telefon tablosu ve müşteri tablomuz var. Üçe bölmüşüz. Adres tablomuzda müşterinin adı ve adresi. İki tane alanımız var. Telefonda da müşterimizin adı ve telefon alanımız var. Müşteri tablomuzda da adı, soyadı, resim, şifre, e-mail, doğum tarihi gibi alanlarımız var. Arkadaşlar bu üç tabloda da hatalar var. Bilerek söyleyeyim. Ama tablonun ne olduğunu anlatacak bir şey. Bir sonraki derste burada yaptığımız hataların sonradan ne sonuçlar çıkaracağını, bu sonuçları nasıl engelleyebileceğimizi anlatacağız. Bir sonraki derste görüşürüz. Bir sonraki derste yapacağımız şey de birazcık bahsedelim. Bir Access veri tabanımızda tablo oluşturacağız. Oluşturduğumuz tablomuzu biraz SQL ifadelerine giriş yapacağız. Belki de sadece tablolarımızı oluştururuz. Tablo yapılarımızı anlatırız. Gerçi önce onları anlatırız. Ondan sonra SQL'e geçeriz. Araya bir ders daha sıkıştırırız. Anlattığım kitabın konusu Veritabanı Mantığı kitabı. Kerim Köseoğlu'nun kitabı arkadaşlar. Oradan devam edeceğiz. Hem konu kaybolmasın hem aralarda boşluk olmasın diye bu yolu başvurdum. Umarım faydalı olur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.